Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbolcu kartı açılımı yapacağım. Şimdi önümde gördüğünüz iki tane futbol kartını karşılaştıracağım ve içindeki futbolcu kartlarını size göstereceğim. İlk önce sağdakinden başlayacağım ben. Açtım. Bu arada bu kart 12 orijinal kart, 2 de hologramlı kart içeriyor. Çıkarttım. İlk olarak şöyle Jordan Henderson diye biri. Kim acaba? İngiltere'den Manchester City Jack Grealish. Şöyle. Sırbistan'dan Fenerbahçeli bir oyuncu Dušan Tadic. İngiltere Manchester City Phil Foden. Sırbistan Juventus Dusan Vlahovic. Evet, çok güzel bir kart çıktı şu an. İngiltere Bayern Münih Harry Kane. İtalya Arsenal Jorginho. İsviçre Bayer Leverkusen Xhaka. Granit Xhaka. Almanya Bayern Münih şöyle Serge Gnabry. İspanya'dan Inter Miami Jordi Alba. 3 milyon piyasa değeri. Ve Türk bir oyuncu Türkiye Fenerbahçe İrfan Can Kahveci. İtalya AC Milan Alessandro Florenzi. Şöyle. Ve iki tane hologramlı kart çıktı karşımda. Bir tanesi İngiltereli Manchester City John Stones. Stones'u şöyle göstereyim. Parlak bir kart. Bir de Portekiz Barcelona Joao Cancelo çıktı. Joao Cancelo böyle. Bu paketten böyle çıktı. Böyle kartlar çıktı. Şimdi bunları paketine geri koyuyorum. Ve bunların fiyatı da bayağı ucuzdu bu arada. 20-30 lira bir şeydi.
Şimdi Ultimate Football, yani buna geçebilirim. Bu Ultimate Football, bunun içinden böyle kare kare kartlar çıkıyor. Ama FIFA'nın hani bir şeyi var ya, kart stilleri. Heh, onu çıkıyorsun, onu kesin yazıyor işte, onları kesiyorsunuz. İçindekileri kestim ama görmedim. Evet, başka kalmadı. İçindekileri kesen kişi başka bir kişi, yani ben görmedim. Karşımda direkt 84'lük Lobotka karşılıyor beni. Şöyle. Lobotka. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Burada Diogo Jota var. Şöyle göstereyim. Burada Alex Moreno. Şöyle kartını göstereyim. İspanyalı bir oyuncu. Aston Villa. 84'lük Moussa Diaby. 85'lik Trippier. 82'lik CV CM Kovacic. Kovacic tanıdığım bir isim. 84'lük CDM Bennacer. 78'lik Adams. Kötü bir kart. Kartlara bakayım şöyle. 87'lik Merino. 88'lik Coman. 89'luk Lukaku Santrafor ve sanırım bu iki tane ikon, bir tane Tots oyuncumuz var. Totti pardon. 90'lık CB Moore diye bir ikon oyuncu. Moore İngiltereli. Ve en sevdiğim aralarından kart, yani ikinci en sevdiğim, şöyle 91 Santrafor Thierry Henry. Şöyle bırakayım. Ve Totti şu an paketteki en değerli oyunculardan biri. 96'lık CM Kevin De Bruyne. De Bruyne nasıl okunuyorsa artık. Premier Lig, Manchester City, güzel bir kart bu arada. Ve bunları da paketine koyacağım.
Ve bunları da kartına koyduktan sonra arkadaşlar, şimdi size şöyle bir bilgi daha veririm. Bu kartlardan elimde iki tane daha var. Şimdi ikinci videonun gelmesini istiyorsanız bir şey yapmayın. Yani izlense yeter. Eğer ki 20 izlenmenin üstüne çıkabilirsek bu video, iki tane bunlardan alacağım. Şu karttan. Arkadaşlar, bu kart sınırlı kalmış, yani internetten sipariş de verilmiyor. Hiçbir yerde bulamadım bu Ultimate Football FIFA kartlarından. Ama şundan bulabilirim bak. Şu Euro 2024. Bundan iki tane bulabilirim. İçinden zaten iki tane hologramlı kart, 12 tane de orijinal kart veriyor. Bundan bulabilirim. Eğer ki isterseniz tabii ki de. Eğer ki 20 görüntülemenin üstüne çıkarsa, yani like'tan bahsetmiyorum. Like'lar zaten çok düşük geliyor. 20 görüntülemenin üstüne çıkarsak part 2 gelebilir. Ve bu şu ikisini arka kadraja koymak için ben yaptım. Biraz uğraştırdı. Ama şu Axolotl şurada. Axolotl bu. Minecraft'ta oynayanlar bilir. Bu da şurada gördüğünüzde Peace Creeper.
Biraz önce şapkamı kırdı pis zombi ama hep aklıma bu replik geliyor.
Hadi be. Ondan işte o da.
Pis Creeper.
Ve arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hadi be. Kendi eski halim, ilk YouTube videom.
Eğer siz de devamının gelmesini istiyorsanız 20 görüntülemenin üstüne çıkabilirsiniz. Bay bay.